Kelimelerle zengin olunur mu? Olunuyor. Fakire başka, zengine başka deniyor. İşte kelimelerin sınıf atladığı o farklar. Fakir taksimetreyi izler, zengin camdan dışarıyı. Fakir iş bulur, zengin iş teklifi alır. Biri torpille işe girer, diğeri referansla. Fakire nereden buldun denir, zengine hayırlı olsun. Fakir biner hurda olur, zengin biner klasik olur. Fakir ameliyat olur, zengin operasyon geçirir. Biri sabahın köründe kalkar, öteki güne erkenden başlar. Fakir yıkanır, zengin duş alır. Fakir konuşur, zengin değerlendirme yapar. Biri müzik çalınca oynar, diğeri müziğin ritmine kapılır. Fakir için dava açılır, zengin için iddianame düzenlenir. Fakir çekişmeli boşanır, zengin anlaşmalı boşanır. Biri sever, diğeri aşka yelken açar. Fakir eti terbiye eder, zengin marine eder. Biri pilav yer, diğeri risotto. Fakir kilo alır, zengin formunu korur. Fakire ırsi denir, zengine genetik. Fakir çocuğu kuduruktur, zengininki hiperaktif. Fakir kırkından sonra azar, zengin ikinci bahar yaşar. Fakir memlekete gider, zengin seyahate çıkar. Biri ölür gömülür, diğeri son yolculuğuna uğurlanır. Bilgi Baharı der ki, kelimeler değişir ama tavsiye hep aynı kalır. Bilgi Baharı kanalını kaçırma, takip et. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.